Bu arada e, İsmail Navruz e, Fatma'ya mesaj attı. Tabii İsmail'in telefonu bilmediği için biz dünden bu yana önce e, koordinatörümüz Dursun'a kendisine mesaj atmıştı. Ve şunu söylemişti. Benim işte şarjım yok, hemen sizi arayacağım mektubu gönderdi. Sonra arkasından da tamamen iletişim kapandı. Ve bizim telefon numarasını, Dursun'un telefon numarasını bildiği için bir daha da telefonlarını açmadı koordinatörümüzün. Biz bu kez istihbarat sorumlumuz İsmail Navruz kendisini aradı. Kendi telefon numarasıyla aradı. Bakın kızınız ne yaptı? Gelsin ekranlara.
Buyur abi, kimsin?
Fatmacığım merhaba, nasılsın, iyi misin abicim? Ee, İsmail ben e, Show T V'den, müsait olursan konuşalım mı abicim, bir sesini duymak istiyorum.
Tamam abi, olur. Benim şarjım az şu an abi. Doldurayım, arayacağım seni. Sürekli kapanıyor.
Çok kısa. Fatmacığım, e, canım benim, e, şarjın az olabilir, evet, e, arızalı da olabilir ama iki dakika bir konuşmak istiyorum, merak ettim seni o yüzden. Eğer açarsan, ararsan çok mutlu olurum canım kardeşim, teşekkür ediyorum. Kardeşim aramadın. Fatmacığım, e, günaydın kardeşim. Aramadın beni, dün bekledim ama eğer ararsan sevinirim. En azından seni merak ediyoruz. Sağlık saatin yerinde mi? Can güvenliğin yerinde mi? E, yaşın çok küçük canım, yani bu konuda çok endişeliyiz. Sana da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Lütfen bizi ararsan seviniriz.
Arayacağım dedi. İsmail'in mesajını önce yanıt verdi. Sonra Show T V'den olduğumuzu öğrenince de tamamen kendisini kapattı yine.
Evet. Var ya, bunu çok büyük bir,
Ama okuldaki öğretmenlerinde de ailemden baskı görüyorum demiş.
artık ne bahsediyordu bilmiyorum. Bana hocalarından herhangi böyle bir şikayet gelmedi. Herhangi öyle bir...
Seni çağırdılar mı hocalar falan?
Yok, ben kendim gidiyordum okula. Ben hocalar asla çağırmadı. Ben
Ya ama hocalar seninle konuştu mu bu kaçmadan önce, gitmeden önce?
tabii gidiyordum, konuşuyordum hocalarla. Dedim kızımın durumunu öğreniyordum. Soruyordum yani, bir on beş yirmi günde giderdim ben okula.
Şimdi Arda, pardon Arda ile tanışıyor ama sen kızının özgüveninin çok yerinde olduğunu söylüyor Yasin. Özgüveni çok fazla yerinde olduğu için o özgüvenle gidip Arda ile tanışıyor. Ama ondan sonra Arda'nın o çevresi, yasaklı madde ticareti yapan insanlar o çevre ya da başka çevrelerin içine girdiyse, bir çıkmazın içine girdiyse oradan çıkamıyor olabilir.
Çıkamıyor.
Evet. Bence bir, bir şeyin içinde ve oradan çıkamıyor.
Aynen öyle Didem Hanım.
Yani sizin kızınız gelip anladığım kadarıyla sizinle de e, hiç tartıştı mı peki?
Çıkamıyor.
Bir şey yaptığınızda bana bunu yapmayın, e, sesini yükseltip sizinle konuştu mu, tartışır mıydı?
Yok ya.
Hakkını arar mıydı? Bak böyle yapmayın, böyle giymek istiyorum diye bana baskı kuruyorsunuz diye size tepki gösterir miydi?
Ya, ya yapmazdı ya.
Hayır dedim.
Benim kızım, hayır ya, benim kızım öyle bana karşılık verecek bir kız değildi ya.
Ya karşılık vermesi kötü bir şey değil ya. Keşke karşılık verseydi, evde olsaydı yani.
Evet, evet.
Yani.
Yani evet, keşke karşılık verseydi, baba o baba kız tartışsaydınız belli çerçeveler e, şeyinde yani.
Ama içine çok kapanıktı yani.
Ama içine kapanık değil diyor.
Anlatmıyordu, anlatmıyordu Didem Hanım. Hiçbir şey anlatmıyordu.
Ama ya bak şeye de yani Yasin'e de bak Yasin diyor ki içine kapanık bir çocuk değil.
Defalarca soruyordum.
Kimse de onu zorla bir şey yaptıramaz.
O da yalan söyledi Didem Hanım.
Yasin yalan mı söylüyor?
Evet, ben onunla gördüm onu.
Okul çıkışı gördün.
Evet, ben o gün mesai kalmadım. Ben dedim iş yerimden izin aldım, ben mesai kalmayacağım. Tamam dediler. Yani ben böyle gelirken orada gördüm yani. Okulun orada gördüm yani.
Yasin'i bir daha bağlar mısınız? Yasin'e bir şey soracağım arkadaşlar.
Yasin, Yasin beni tanıyor mu? Ben Yasin tanımıyorum.
Tamam, bir daha bağlayayım. Bu arada Sevda, e, muhabirimiz Sevda Yaman kameraman arkadaşımızla birlikte o ihbarın geldiği yerde lokasyondalar.
Bu olan işte.
E, Sevdacığım neredesin? Burada evet. Burada mı görülmüş şu anda senin bulunduğun yerde?
İyi yayınlar Didem Hanım. Ee, şu anda İzmir'in Konak semtindeyiz. Kapalı Çarşı'dayız. Ee, aldığımız bilgilere göre Fatma en son iki erkekle birlikte Kapalı Çarşı'nın bu bölgesine geldi. Arkamda görmüş olduğunuz pasajlardan birinde de alışveriş yaptılar. Sabah saatlerinde on buçuk on bir arasında yoğun bir alışveriş yaptılar. E, alışverişin hemen ardından da buradan gitmişler. Biz işletmecilerle konuştuk. E, işletmecileri Fatma'nın görsellerini de gösterdim tabii. E, Fatma'nın şu anda e, kızıl saçlı olan haliyle ekranlara vermiş olduğumuz görüntüler doğrultusunda e, kızıl saçlı olan görseliyle e, şu an yani bu sabah burada olduğunu e, kendileri de teyit etti.
Peki ne kadar, kaç liralık bir alışveriş yapmışlar? Kaç lira ödemişler?
Şöyle e, alışveriş esnasında Fatma herhangi bir şey almamış. Sadece yanındaki iki erkek e, alışveriş esnasında e, eşyaları, ayakkabı, giyim, kıyafet ürünleri almışlar. E, hatta üzerlerindeki para tam olarak çıkmamış ve birbirlerinden yirmi beş otuz T L kadar bir borç da almışlar aynı zamanda. E, işletme sahipleriyle konuştuğumuzda e, yani ortalama bir üç yüz beş yüz civarı bir alışveriş yaptıklarını söylediler. Ben Fatma'nın durumunu sordum. Fatma'nın üzerinde ne vardı, hali nasıldı, e, nasıl gözüküyordu diye sordum kendilerine.
Lütfen.
Almış olduğum yanıt şu şekildeydi. Fatma çok sakindi. Yanındaki iki erkeğin e, çok tekin olmadığını söyledi. İzler olduğunu, e, aynı zamanda çok hızlı hareket ettiklerini söylediler. E, Fatma da bir köşede oturmuş.
Bir dakika. Bir dakika unutma lütfen, şunu söyleyeyim. Bunu söyleyebilirim. Ee, o iki kişinin kollarında kesikler varmış. Şöyle kesikler varmış maalesef. Devam et. Fatma ne yapıyormuş?
Evet, e, Fatma da e, pasajın içindeki sandalyelerden bir tanesinde oturmuş. Üzerinde krem rengi tişört, altında siyah tayt varmış ve çocukların alışverişini, alışverişini tamamlamalarını beklemiş. Hatta işletme sahiplerinden bir tanesi e, çocukların kendi aralarındaki diyaloğa şahit olmuş ve diyalogları esnasında şunu söylemişler. E, pazarlık yapabilmek adına e, Uşak'tan geldik. İşte Uşak'ta bu ürünler daha uygun fiyata, e, burası daha pahalı. E, biz Karabağlar tarafında ev tutmayı düşünüyoruz. Şimdi gidip ev arayacağız tarzında bir diyalog gerçekleşmiş e, iki çocuğun arasında. O esnada Fatma çok sessiz bir halde e, biraz da
Kaç yaşlarındaymış bu çocuklar? Kaç yaşlarındaymış?
ortalama on dokuz ila yirmi bir yaşlarında, ancak e, işletme sahipleri üzerine basa basa tekrardan bizlere e, çocuklarının çocukların yani Fatma'nın yanındaki o iki erkeğin e, çok tekin olmadığını söylediler Didem Hanım.
İzmir Karabağlar'da da maalesef şu anda zaten İzmir Emniyeti Çocuk Şube'de takip ediyor. Karabağlar civarında da maalesef bu tür yasaklı madde ticareti, o tarz şeylerin yapı, zaman zaman baskınlar yapılıyor ama tekrar maalesef faaliyet halinde oluyorlar. İzmir Emniyeti operasyonlarda diğer emniyette olduğu gibi çok başarılılar ama el altından da devam ediyor. O Karabağlar'da acaba kızımızı e, yani, yani kesinlikle öyle.
Allah razı olsun emniyetimizden, sizlerden.
İzmir elimizden, elimizden geleni yapıyoruz.
Allah razı olsunlar.
Ee, Sevda teşekkürler canım. Lütfen sen e, bu bilgileri de zaten paylaşıyorsun. Çocuk şubedeki komiserlerle, amirlerle paylaşırsın. Onlara da söylersen. Şu anda onlar da zaten İzmir'de senin kızını arıyorlar. Başka kızlar da kayıp tahmin ediyorum ama senin kızını da ayrıca arıyorlar. Şimdi bir ihbar geldi. E, diyor ki e, Fatma'nın babasına bir soru sorar mısınız diyorlar. Tamam sorayım. E, Ceren diye bir arkadaşı var mı Fatma'nın? Ceren diye birinin...
Ceren.
Ha, Ceren.
Evet Didem Hanım, şey böyle siyah saçlı kız saçlı ama o kızı hatırlamıyorum evet.
Vardı değil mi? Ceren vardı sanki.
Evet o kızla hiç şey, kızımın arkadaş olduğunu hiç şey etmiyordum.
Ama ismini bilmiyorum.
Evet bak Ceren.
Ama okulda değil o. Okulda okumuyor şu anda.
Bir dakika dur, bir dakika sakin olun, tamam.
Evet.
E, Ceren'le nerede arkadaş olmuş?
Allah ben onu okulda gördüm yani nereden arkadaş olduğunu bilmiyorum Didem Hanım.
Ben ee, Didem Hanım geçen sene geç, geçen sene
Böyle kısa saçlı bir kız Sürlan'da.
E, bu Ceren'i eğer Meryem sen izliyorsan, sen de tanıyorsan bana haber verir misiniz lütfen? Lütfen Meryem şimdi çok önemli bak. Ceren diye biri. Ceren diye birini sen tanıyor musun, gördün mü? Söyle Ramazancığım.
ee, geçen seneki arkadaşıysa bu sene okulda yok o.
Okulda yok.
Yok.
Ceren'le görüşmeye devam etti mi peki?
Ama birkaç sefer gördüm yani
Bilmiyoruz.
Tamam.
Didem Hanım.
Bu sene yok yani okulda.
Evet. Gümüşpala'da e, bu kişiyi Ce- Ceren'i tanımayan yokmuş Gümüşpala'da. Ceren'i tanıyanlar, bilenler bizi arasınlar. E, telefon hattındaki ihbarcı da bu olayı anlatacak. Şimdi sizin sorunuzu sordum. Hanımefendi hatta mısınız? Alo. Alo, duyuyor musunuz beni? Arkadaşlar bir bakar mısınız lütfen? E, hanımefendi hatta mısınız?
Duyuyorum şu an sizi.
Merhaba, canlı yayındayız. Didem Arslan Yılmaz ben. Ee, şimdi e, siz ne biliyorsunuz?
Tamam.
Ceren'i babaya sormamı istediniz. Ben de sordum. Onlar tabii aynı Ceren'den mi bahsediyoruz bilmiyorum ama e, bir arkadaşları varmış Ceren diye bir arkadaşı ama lise, yani ama şey biliyor, dönebiliyor.
Tabii ismini bilmiyorum ben tam olarak. Belki sen bilebilirsin.
Evet ama bu şeysini televizyonu getir yani o kız mı bilmiyorum yani yine. Hani Ceren'de bir kız yani çok isim var dedi.
Tamam peki. Tamam peki. E, buyurun, ne biliyorsunuz siz bu olayla ilgili, Fatma ile ilgili, Ceren'le ilgili?
Getirsinler.
Fatma'yı tanımıyorum. Ceren'i tanıyorum.
Ceren nerede okuyor? Kaç yaşında? Ne yapar?
Ceren okumuyor. Ceren,
Efendim?
Özür dilerim, anlamıyorum. Biraz yüksek sesle konuşur musunuz?
Ceren on dokuz yaşında galiba.
Evet.
Yani öyle hatırlıyorum. Ee, Gümüşpala'da tanımayan yok Ceren'i. Kısa saçlı, dövmeli falan.
Kısa saçlı, dövmeli. Küt saçlı mı şöyle?
Evet, evet. Kötü kızıl.
Kızıl saçlı. Nerede oturuyor?
Gümüşpala'da.
Gümüşpala nereye bağlıydı?
Bayraklı, İzmir.
Bayraklı'ya bağlı.
Hı hı.
Peki bu kızımız, Ceren denen kızımız yasaklı madde mi kullanıyor? Her tanımayan yoktur derken ha, yasaklı madde kullanıyor.
Evet.
Öyle mi?
Hı hı.
Peki başka ne biliyorsunuz?
Bu kadar. Evinin adresini alabilirim direkt.
Tamam, evin adresini alın. Ee, Sevda ile arka... Kapattı ya da endişelendi. Bir konuşur musunuz? Ee, Sevda kendisi irtibata geçsin. Şu Ceren'i bir araştıralım. Gümüşpala'da tanımayan yoksa bir Gümüşpala'da araştırsın. Kızınızı arayacağız. Elimizden geleni yapıyorsunuz, görüyorsunuz.
İnşallah Didem Hanım.
Emniyetle de beraber koordineli çalışıyoruz. Her ihbarı, estağfurullah, Allah sizden de razı olsun.
Hepinizden Allah razı olsun.
İnşallah evladınızı sizin de kavuşturacağız.
Çok teşekkürler Didem Hanım.
Hatalar yaptıysanız inşallah bir daha yapmazsınız. Onun, onun için de aynı şey geçerli.
Tabii.
Şimdi...